Merhaba arkadaşlar. Yıldız Teknik Üniversitesi Mekatronik Bölüm derslerinden tasarımda en iyileştirme dersi için çektiğim yeni bir videoyu paylaşıyorum. Bugünkü konum servo motor seçimi. Servo motor seçimi dediğimiz zaman aslında çok geniş bir kavramdan bahsediyoruz. Ta lisede, lise zamanında aldığınız fizik dersleri aklınıza gelebilir. İşte F eşittir M A diye bir denklem vardı hatırlarsınız. Newton'un ikinci yasası. E, nedir? İşte kütle eşittir, e, kuvvet eşittir kütle çarpı ivme gibi. Şimdi bütün bu matematiksel formüller servo motor seçiminin temellerinde var olan formüller. Fakat biz servo motor seçimi yaparken bunları kullanıyor muyuz derseniz hayır, kullanmıyoruz. Neden? Çünkü e, formüller karmaşıklaşabilir, mekanik karmaşıklaşır, bu mekaniğin e, modellenmesi zor olabilir. Dolayısıyla belli başlı standart mekanikler varsa eğer, ki var, e, bir sonraki hemen sekmede göstereyim onları size. E, belli başlı standart mekanikler için e, oluşan matematiklerde üç aşağı beş yukarı birbirinin aynısıdır. Yani şöyle bir yük düşünün kafanızda, bir vidalı mile bağlı bir araba. Şimdi dünya üzerinde bulunan bütün vidalı mil ve arabalar aşağı yukarı bu şekilde bağlıdır. Dolayısıyla bunu seçtiğiniz zaman mekaniğin ayrıca modellenmesine gerek kalmıyor. Çünkü paket programlar bunu size sunuyor. Ben Yaskawa firmasında çalıştığım için Yaskawa'nın seçim programıyla gösteriyorum size bu videoyu. Fakat e, siz bunu çeşitli redüktör firmalarının, işte Neugart'ın, e, Yılmaz Redüktör'ün veya başka farklı markaların e, web sayfalarında farklı seçim programları da bulabilirsiniz. Onları da kullanabilirsiniz. E, hatta bazı web sayfaları online olarak da size motor gücü ve e, motor hızı verebiliyorlar. O web sayfalarını bulabilirsiniz. Ben birkaç tanesini bulursam eğer açıklamalar bölümüne eklerim onları sizin için. Aynı zamanda Yaskawa SigmaSelect programının da seçim e, download linkini ekleyeceğim. Oradan indirip burada yaptığımız çalışmayı kendiniz deneyebilirsiniz. Şimdi bizim mekaniklerimize bir göz atalım. E, vidalı mil e, ve arabalı bir mekanik var demiştik. Veya işte kremiyer dişli mekanizması veya bir dönen tablo uygulaması, bir konveyör, yine iki rulo arasında sürülen bir e, mekanizma, eksantrik e, crank mekanizması, e, zincir dişli mekanizması ve lineer motorlar için e, bu farklı bir şey, e, farklı bir mekanik. Lineer motor seçimi eğer yapacaksanız e, bunu seçerek bunun üzerinden şey yapabilirsiniz. Mekanik ayarlarına girip motor seçimine gidebilirsiniz. Biz şimdi şey yapalım. E, vidalı mil ve araba. E, neden? Çünkü Yaskawa ürünleri genellikle C N C'lerde çok fazla kullanılıyor. Ve C N C'lerin e, mekanikleri, motor montajları benzer şekillerde yapılıyor. Bir yükü bir noktadan bir noktaya taşımak için e, şu anda hani örnek olarak seçeceğim örnek bu olacak. Bunun üzerinden devam edelim.
Ee, yük kütlesi. Şimdi öncelikle yükümüzün ne kadar olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunu giriyoruz. Yükümüz ne olsun? iki yüz elli kilogramlık bir yükümüz olsun. Harici kuvvet olmasın sistem üzerinde zorlayan bir kuvvet. Eğer mekaniği geriye doğru asılan bir şey varsa, bir kuvvet varsa, örnek veriyorum arkadan bir ruloyu boşaltıyorsa bu ters yönde bir kuvvet etkileyecektir. Ama burada yok bizim yükümüzde. O yüzden girmiyoruz. Sürtünme kuvvetini seçebilirsiniz buradan. Ne var burada işte? Bir araba seçelim. Binarga Ball Bearings. Sürtünme kuvveti otomatik olarak giriyor. Veya eğer e, kendiniz bir mekanik tasarladıysanız bununla alakalı işte iron veya alüminyum, alüminyum. E, bunlar kendi aralarında yani metallerin arasında sürtünme kuvvetleri. Tablolardan da bulabilirsiniz bu internet üzerinden. Fakat hepsi otomatik olarak kayıtlı burada. Biz hazır bir sistem kullanalım. Sürtünme kuvveti düşük olsun. Eğim var mı? Sistemimizde eğim yok. Eğimi giriyoruz. Eğimin olmadığını giriyoruz şu anda. Şurada bir turda mekanizma ne kadar ilerliyor? Diş aralığı. Bunu girelim. Diyelim ne kadar gitsin? on iki milim ilerlesin sistem. Slide mass ben şöyle yapıyorum. Şu arabanın ağırlığını yüke ekleyerek yazıyorum buraya. Size de onu öneririm. Neticede toplam bir yük var. Slide mass'in olup olmaması sonucu değiştirmiyor. Ben bütün yükü buraya yazıyorum. Ball screw inertia. Şimdi vidalı mil olduğu için vidalı millerin ataleti önemli olabiliyor. Onun için burada bir hesap var. Onu hemen göstereyim size. Şurada bir komponent, silindir bir komponent tasarlıyoruz. Uzunluğu ne kadar? Yatay olarak düşünürseniz bunun bir uzunluğu olacak. Diyelim ki bir metrelik bir e, vidalı milimiz olsun. İç çap sıfır, dış çap yirmi olsun. Offset var mı? Yani dönme merkezinden kaçık mı olacak? Hayır. Vidalı milin merkezinden döndüreceğiz. Buradan malzemeyi seçelim. Paslanmaz çelik bir malzeme. Evet. Şimdi buradan atalet kendi kendine, yani kendi kendine demeyelim tabii ki arka plandaki hesaplamayla atalet otomatik, otomatik olarak verdi. Yani buna da verimliliğini bir girdim. Şurada verimliliğin, toplam verimliliği düşüreceğim bir miktar. E, dişli oranı bire beş bir dişli kullanmış olalım burada. Bu değerleri ben sıfır olarak bırakıyorum. Şuradan da nokta dokuz veya sıfır nokta dokuz gibi bir değer seçelim. yüzde doksan verimlilikte çalışan bir sistem veya yüzde doksan iki verimlilikte çalışan bir sistem olduğunu varsayarak motor seçimi yapabiliriz. İkinci aşamada şimdi yük, yükle alakalı dinamiklerimizi belirledik. Kütlemize girdik. Bir turda ne kadar ilerleyeceğimize girdik. Dişli oranımızı girdik. Verimliliği sıfır nokta doksan sıfır nokta doksan iki gibi bir değer seçtik. Vidalı milimizin ataletini hesapladık. Vidalı milin çapından ve uzunluğundan veya biliyorsanız direkt olarak yazabilirsiniz. Artı kullandığımız malzemenin sürtünme katsayısını girdik. Şimdi sırada profilimiz, hız profilimiz var. Bu hız profilini oluşturmak için dört tane metot var Yaskawa'nın SigmaSelect programında. Farklı programlarda farklı metotlar olabilir.
Öncelikle bir ivmelenme, sonra sabit hızla gitme, geri ivmelenme ve bekleme. Şimdi böyle bir şey tanımlayabiliriz hız profili. Ne yapalım? Şuradan üniteleri seçme şansımız var. Hangi şeyler, yani şuradaki gördüğünüz birimler ne olacak? Ben milimetre olarak ayarlıyorum şeyi, uzunluğu. Şu anda metre. Milimetreye döndü. Şimdi şunu diyelim. Diyelim ki birinci saniyenin sonunda ben yüz milim ilerlemiş olayım. Bu ne anlama geliyor? Şuradan bakalım. Sol alt tarafta. Eğer ben birinci saniyenin sonunda yüz milimetre ilerlemişsem, birinci saniyenin sonunda ulaştığım hız iki yüz milimetre bölü saniyedir. Değil mi? Çünkü bir üçgen var zaten. İvme sabit olduğu için üçgen profili oluşuyor burada. Üçgenin altında kapı hız e, grafiği, hız zaman grafiği. Hız zaman grafiğinde neydi? Hız zaman grafiğinin altında kalan alan e, pozisyonu veriyordu. Dolayısıyla ben bir saniyede eğer yüz milimetre gittiysem bu taralı alanın altında kalan alan yüz milimetredir. Üçgen formülü neydi? Taban, üçgenin alan formülü. Taban çarpı yükseklik bölü iki. E aşağısı yüz ise bölü iki çarpalım iki yüz. Demek ki e, hızımızın iki yüz olması lazım. H buradaki değer yükseklik iki yüz olması lazım. Evet öyleymiş. E, bizim programımızda iki yüz milimetre bölü saniye hıza çıkması gerektiğini söylüyor. Şimdi dual traverse dediğimiz zaman ben ikinci saniyede işte dört yüze gitmiş olayım. üçe, üç, <laughs> şey üç yüze gidebiliyorum. Neden? Hızımız iki yüz milimetre bölü saniye. Ben birinci saniyenin sonunda yüzdeydim. Bir saniye daha gittim aynı hızda. Dolayısıyla doğal olarak iki yüz milim daha gitmiş oldum. Ve sonunda üç yüzüncü milimetreye ulaştım. Benim e, ray arabamı ne kadar seçmiştim? E, vidalı milin mesafesini bir metre seçmiştim hatırlarsınız buradan. bir metreye göre o zaman e, çalışmamıza devam edelim. Şimdi dört yaptık. yedi yüze kadar e, taşıdık bunu. Şimdi e, hızlanan sistemin yavaşlaması lazım. Onun için e, Accel Excel'den son hızı sıfır yapalım. Şu an ne yaptı sistemimiz? İleriye doğru hızlandı, gitti, gitti, gitti ve durdu. Şimdi bu hız profilini oluşturmuş olduk. Çok lafı uzatmadan ben hızlı biçimde e, ileri gidip geri gelen bir e, tasarım yapayım. Ama dönüşü de e, dur, gittiği yerde hiç beklesin mi? Biraz beklesin içeride. Buraya bir e, traverse koyalım. Bir saniye gittiği konumda beklesin. Ondan sonra geri dönüşümüz için de e, üçgen profil kullanalım. Üçgen hız profili. Ve şunu sıfır yapalım. Bunun ne yaptığını da görelim ondan sonra. Bakın ileriye doğru çok yavaş gitti. Fakat geriye doğru çok hızlı dönmem gerekiyordu. Dolayısıyla e, üçgen profil seçtim. E, ve bir anda bir saniye içerisinde sekiz yüz milimlik yolu alsın istedim. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Şimdi burada hız profili oluştuktan sonra, ama son adımda bir tane daha bekleteyim. Evet. Şurada da yarım saniye beklesin. Oldu cycle'ımız. Toplam cycle diyoruz buna bir çevrime. Bir çevrim yedi buçuk saniye sürüyor. Varsayılan olay şudur. Çevrimin sonunda bu çevrim yeniden başlar. Ona göre hesap yapar programlar.
Eğer aksine bir seçim yoksa, yani bir kere yap ve dur gibi bir seçim yoksa. Şimdi motor sonuçlarına geldim. Buradan e, YASKAWA motorlarından seçim yapabiliyoruz. Şunları kaldırırsanız hepsini görürsünüz. Buradan limitlersiniz. O zaman limitleyen şeye göre, filtrelere göre görürsünüz. E, şimdi burada çok hız, yani geri dönüşte çok yüksek bir hız verdik ya, o yüzden e, bizim motorlarımızın hiçbirisi buna uymadı. Geri gelip bir güncelleme yapalım. Şimdi hız beklentimiz biraz daha düştü. Gelelim motor sonuçlarına. Ve burada birçok motor seçebiliyorum artık. Ben bütün motorları seçmeyeyim. E, motor voltajı dört yüz volt olanları seçeyim. Yani üç yüz seksen volt bizim e, şeyimize göre, şebekemize göre. Buradan uygun bir motor seçeceğiz. Ne var? Şu motoru mesela seçebilirim ama bekle, ne diyorsun bize e, bu grafik? Bak diyor, sen bana motoru seçtin ama bundaki beklediğin hız diyor çok yüksek. O hıza ben çıkamıyorum. Onun için bir önlem alman lazım. Ne önlem alabiliriz? Burada nasıl bir en iyileştirme yapabiliriz? Geri dönüp redüktörü ufaltırsam eğer o zaman çıkış hızım artacaktır. Evet, az önce seçtiğim motor artık e, beklediğim hızı karşılayabiliyor. Dolayısıyla e, bu mesela uygun bir motor haline gelmiş oldu. E, redüktör monte motorları da devre dışı bıraktığım zaman biraz daha azaldı sistem. Şimdi, e, şimdi fark ettiyseniz e, motorlarda üç bin devir e, nominal hızı olan veya bin beş yüz devir nominal hızı olan motorlar var. Onları da görmek istemiyorum dersem buradan S G M yedi J veya S G M, yani şunu mesela seçelim. dört tane motora kadar düşürdük seçebildiğimiz motorları. İhtiyaç olan tork çok düşük olduğu için en küçük iki yüz watt motor seçebilirim burada. Motor detaylarına gelelim. Bakın. Şimdi e, ne yaptım? Yükü belirledim. Hız profilini belirledim. Çıkan tablodan uygun seçenekleri seçerek e, motorumun e, seçim kıstaslarını veya filtrelerini açarak e, az sayıda motor görebiliyorum artık karşımda ve en uygun olanını düşündüğümü seçtim. Motor seçim detaylarına geldiğim zaman şöyle bir grafik çıkıyor karşıma. Bu grafik şu anlama geliyor. Yeşil olan bölgede motorumuz e, continuous bölgede çalışır. Yani yedi yirmi dört şu alanda çalışabilir sistem. Sarıda, sarıda belli sürede boyunca çalışır. Ondan sonra e, aşama geçer. Şurada sarıyla gördüğümüz nokta e, rated dediğimiz nominal e, beklenti noktası. Kırmızıyla gördüğümüz noktada bizim e, ihtiyacımız olan maksimum değerleri ifade eden nokta.
İkisinin de yeşilde olduğu nokta aslına bakarsanız biraz da, biraz da böyle bol kepçeden seçim yapmış oluyoruz. En azından şuralarda olmasını bekleriz ki motorun e, özelliklerini diyelim, gücünü sonuna kadar kullanabilin. Ama bizim e, zaten en küçük motorumuzu seçtiğimiz için daha küçük motor seçme şansımız yok. O yüzden bu motora fitiz bu uygulama için. Böylece e, motorumuzu seçmiş oluyoruz. E, Regeneration diye bölüm var. Bu ne anlama geliyor? Bundan kısaca bahsedeyim size. Şimdi motorlar iki yönlü çalışabiliyorlar bildiğiniz gibi. Hem motor modunda hem de jeneratör modunda. E, jeneratör modu ne demek? Eğer motorumuz yük tarafından sürükleniyorsa, motorumuz yük tarafından sürükleniyorsa, e, motor bir rüzgar türbünü gibi, e, bir hani akarsularda görmüşsünüzdür elektrik üreten dinamolar gibi enerji üretmeye, elektrik üretmeye başlar. E, ne yapacağız bu elektriği? Şebekeden çekiyoruz. Ya bunu bir sistem üzerinden e, rejeneratif modda çalışabilen e, cihazlar üzerinden şebekeye veya e, hatta bulunan diğer makinelere aktaracağız. Veya motorun D C barıyla bağlı olduğu diğer motorlara aktaracağız. Veya yakacağız bir frenleme direnci üzerinden. Şimdi duruş, burada bir rejenerasyon var, onu gösteriyor. Fakat içerideki mevcut sistem, bizim sürücünün içerisindeki mevcut sistem orada üretilen enerjiyi yakıyor. Bu anlamı geliyor bu. Dolayısıyla harici bir e, rezistör direnç kullanmaya gerek yok. Bu ne zaman gerek olabilirdi? Şöyle bir mekanik düşünelim. Geri dönelim profile. Dönüşümüzü hızlandıralım biraz. Beklemesin de çünkü beklemeler şeydir. Motoru rahatlatır. O yüzden beklemesin. Bekletmeyelim. Şurayı da hızlandıralım. Şöyle bir profil yapalım. Bakalım nereye taşıyacak. Ee, tabii şu anda e, istediğimiz kuvveti veremeyen, istediğimiz hızı veremeyen bir noktadayız ama rejenerasyon nasıl oldu ona bakalım. Evet. Böyle bir e, formatta çalıştırsaydım, böyle bir profilde çalıştırsaydım motoru, o zaman benim e, yetmiş beş e, ohm dirence sahip ve yüz kırk dört wattlık bir harici frenleme direncine ihtiyacım olacaktı. Buradan da frenleme direnci ihtiyacımızı görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu çizginin üzerine geçtiği anda artık yakmamız gerekiyor bizim o enerjiyi bir şekilde. Böylece Yaskawa'nın SigmaSelect programını kullanarak e, temel seviyede ve servo motor nasıl seçilir konusunda e, fikir sahibi olmuş oluyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.